Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sadece Oyuncu kanalından Can. Bu videoda G T A beş oynayacağım diyebiliriz. Yani çok oynama olmayacak, konuşacağım sadece. Nasıl para kasılır? G T A'da nasıl para kasılır bunu konuşacağız. Ee, bilginize söyleyeyim, ayın yedisinde, Haziran'ın yedisinde Finance and Felony adında bir update geliyor. Yani güncelleme geliyor G T A'ya. Hani hem onun için hem genel bir nasıl para kazanır onu konuşacağız. Benim gördüğünüz gibi üç buçuk milyonum falan var. Daha da şey yapmaya devam ediyorum. Şöyle o zaman direkt başlayalım. Bence en kolay yöntem heist, heist'larda belli challenge'lar var. Eğer ha-, bütün heist'ları aynı kişilerle ve, e, sırayla yaparsanız, yani setup'larını ve heist'ları sırayla yaparsanız iki milyon geliyor toplam. Aynı kişilerle yapınca bir milyon, sırayla yapınca bir milyon. Ee, hem oradan alacağınız para hem de normal heist'lardan aldığınız parayla bayağı paranız oluyor. Ne bileyim, bunu bayağı kasarsanız, iki üç kere falan yaparsanız bayağı paranız olur. Ben daha bir kere yaptım. üç milyon beş yüz bin falan var işte. Şimdi bu şey olduk. Ee, ikinci yöntem böyle Trevor'ın, sonra Lester'ın falan, Martin Madrazo diye bir gavat'ın, e, işlerini yapın. Şu görev geliyor ya arada. Onlar bazıları iyi para veriyor. otuz bin falan veriyor. Onları sürekli yap-, yaparsanız o da para verebilir. Ee, şöyle bir şey daha var. V I P olup o V I P görevleri iyi para veriyor. Onu da yapabilirsiniz. Fakat galiba V I P olmak, galiba değil, V I P olmak bir milyon dolar istiyor. Hani bir milyon dolarla V I P olabiliyorsunuz. Ama şey, V I P olmak için o bir milyon vermeniz gerekmiyor. Sadece sizin bir milyona sahip olmanız gerekiyor. Onun görevlerini yaparsanız iyi para kasarsanız. Ee, ve son olarak Free Job biliyorsunuz, ilk heist. Onu böyle birkaç kere yaptığınızda ve kendinize yüzde yetmiş verirseniz o yüzde yetmiş en fazla alınıyor ve yüzde yetmişte yüz bin veriyor. Onu eğer birkaç kere yaptığınızda direkt üç yüz bin falan alıyorsunuz. Ee, zaten şey kısa bir heist, hani yirmi dakika falan sürmesi, ee, o civarlarda sürüyor. Zaten kurma parası da on bir bin falan, hatta şurada gösterelim. Arkadaşlar bu arada, e, bu sıralar daha az video koymaya başladım. Onun bir sebebi var. E, şey, benim mezuniyet falan var. O yüzden birkaç şeyler oluyor. Ama yazın daha sık video gelecek. Ee, şu an benim aklıma gelen şeyler bu kadar. Ee, para kazanma yöntemleri. Şöyle bir garaja inelim.
Şimdi garajı bir hemen göstermek istiyorum ama yine gara iki tane evim var. Ee, hack yapmadım bu arada. Kendi emeğimle kastım. Şöyle bir şurada motor olması lazımdı. Şöyle bir gösterelim. Çok spoiler vermek istemiyorum çünkü yakında o update çıktığı zaman yeni arabaları aldığım zaman, evet yeni arabalar falan geliyor. Bayağı güzel olacak update. Yani güncelleme. O zaman bir garaj videosu çekeceğim. Ama isterseniz videoyu şimdi burada bitirelim. Bir sonraki e, ha, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.